Ajandam burada kalmış. Arkaya koyabilir miyim?
Olur.
Koymaya da bilirim. İçindekiler düşecek diye endişelendiysen burada kalabilir.
Yok. Benim değil o. Rahmetli abimin Eylül bulmuş.
Sende bir durgunluk var. Bu yüzden mi? İçinden kötü bir şey mi çıktı Alper?
Keşke çıksa be Leyla. Kötüsüne bile razıyım. Benim hakkımda da bir sürü not tutmuş. Onlara baktım. Belki bu olanlarla ilgili bana bir şey anlatır diye ama.
Anlatmadı mı?
Tekrar tekrar bakacağım. Belki ben anlamadım, göremedim. Bir sürü kısaltma var mesela, çözemedim. Belki onlardan bir şey çıkar. Çıkmak zorunda. Mesele para değil. Para zaten umurumda değil.
Abinin sana bunları yapmadığından emin olmak istiyorsun değil mi?
Herkesten şüphelenirim. Abimden asla. Ona olan güvenimi kaybedersem abim asıl o zaman ölür işte. İnandığım bütün doğrularla birlikte.
Dağ mı tepe mi ne dersin bilmem ama hep ardındayım, merak etme. Her şey illa yoluna girer. Ne kadar karıştığı önemli değil.
Abimi aklamak zorundayım. O büyükle uyuyamaz.
Bir de ben bakabilir miyim? Alper? Abinin sevgilisi mi vardı?
Hayır, bildiğim kadarıyla yoktu. Ya tabii hayatına birileri girip çıkardı ama olsa bana mutlaka söylerdi.
Kim o zaman?
Bakayım. Ama bu kız...
Tanıyor musun?
Eylül'ün matematik öğretmeni. Özel ders verirdi. Ama bu kız daha üniversite öğrencisi. Eylül'cüm neredesin?
Ben de sana geldim şimdi amca.
Restoranda mısın sen?
Evet, sen değil misin?
Yoldayım, geliyorum. Sakın bir yere kıpırdama.
Beklemek zorundayım zaten, konu acil.
Ne oldu Eylül?
Mercan. Okul gezisi varmış. Ama senden para istemeye çekindiği için konuyu bile açmamakta direniyor. Aile reisi olarak bilmek istersin diye düşündüm.
Geziye gitmemek de neymiş ya? Olmadık işler üretiyorsunuz ha.
Yani Mercan bu. Über düşüncelidir. Malum kıyamaz amcacığına. Yoksa ben de dedim bu kadarını halledebileceğini.
Eylül'cüm neyse geliyorum, bunları gelince konuşacağız, tamam mı? Ha bu arada senin matematik öğretmenin numarasını gönderir misin bana acil?
Niye?
Bir arkadaşımın kızı ders alacak.
Tamam amca. Bizim konumuzdan daha acilmiş gerçekten.
Eylül. Hemen yollar mısın şunu? Duyan da iflas ettiğimizi falan sanacak. Ergen kafası işte. Böyle çalışıyor.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Benimle neden görüşmek istediniz? Ders için demiştiniz ama.
Başka bir tahminin var mı? Abimin ajandasını buldum. Bu da arkasında gizliydi. Bir de her ay düzenli olarak yapılan bir ödeme vardı. Önce anlam veremedim. D5000 diye not düşmüş.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Derin. Bak. İlişkiniz neydi? Ne derecedeydi bilmiyorum. Ama abim ardında çok soru işareti bıraktı. Abim beni dolandırmış gibi görünüyor.
Ne? Asla. Cihan kimseyi dolandırmaz. Hele ki seni. Bunu nasıl yakıştırırsın ona?
Tamam. Sakin ol. Ben de senin gibi düşünüyorum. Oturur musun lütfen?
Bak, bunu yapanı bulmam lazım.
Tamam. Anlatacağım. Ama ikimizin arasında kalsın ne olur. Eylül'ün bile haberi olmasın. Lütfen. Ailemin de haberi yok. Başta ikimiz de direndik. Cihan çok savaştı kendisiyle. Ben de. Ama engel olamadık kendimize. Küçük küçük görüşmeler derken
İlişkiniz ciddi miydi yani?
yakın zamanda ev tutmuştuk. İçini küçük küçük döşeriz diye. Şu parayı yerine koyamadığı için dolandırdığını mı düşünüyorsun?
Biliyor muydun?
Çok güvendiği birkaç kişiyle alım satım işine girmişti. Birkaç kişi ev alıp kârı satıp paylaşacaklardı.
Kimle?
Bilmiyorum. Çok anlatmazdı. Sen küçüksün, aklını yorma bunlarla derdi. Canı çok sıkkındı ama. Parasını zamanında alamamıştı. Kaybedecek diye huzursuzdu çok.
Neden böyle bir şey yaptı ki?
Sen mekan için borçlanınca sana yardım olur diye düşündü.
Hoş geldiniz.
Alper Bey'in hayranları yoğun yine herhalde. Ben bara geçtim.
Ne yaptıysa senin yükünü hafifletmek için yaptı. Zaten bir daha yapmam, bu stresi bir daha kaldıramam diyordu. O kadar zoruna gidiyordu ki senden bir şey saklamak. Sen onun kardeşten çok evladı gibiydin. Çok değerliydin onun için.
Bak, abim hep kayıt tutardı. Ne bileyim, sakladığı bir fotoğraf, belge, herhangi bir şey var mı?
Bir kutu vardı aslında. İçinde yazışmalar, kağıtlar olan. Ölümünden sonra ben inceledim ama benim için bir şey ifade etmedi. Atmaya da kıyamadım. Belki senin işine yarar bir şeyler vardır içinde.
Kesinlikle yarar. Nerede bu kutu? Hemen alabilir miyim?
Bu akşam bir akrabamda kalmak zorundayım. Söz verdim. Yarın getiririm size. Ararım sizi.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.